Before she hits the ground, she's gonna want to explode. Never step aside, never run and hide. She holds it all up under that pretty head of hers. Oh, it comes screaming out in an electric shout. She's the worst thing I can do.
Fenerbahçe Ülker Erdemirspor'u 83-78 yendi. Maçın ilk hücumunu yapan Erdemirspor, Balajic'le ilk sayısını buldu. Karşılıklı basketlerle başa baş bir mücadeleye sahne olan ilk periyodu Fenerbahçe Ülker 23-19 önde tamamladı. Erdemirspor ikinci periyodun 5. dakikasına girildiğinde Erbil'in attığı 3 sayılık basketle aradaki farkı bir sayıya düşürdü. İkinci çeyreğin bitimine 1 dakika kala Erdemirspor yeniden üstünlüğü ele geçirdi. Bunun üzerine Fenerbahçe Ülker rakibi üzerinde baskı kurdu. İlk yarı Sarı lacivertlilerin 42-41'lik üstünlüğüyle sona erdi. Maçın ikinci yarısı Erdemirspor'un hücumuyla başladı. Fenerbahçe'den Ömer Onan'ın 2 sayılık basketinin ardından Erdemirspor iki hücumdan da eli boş döndü. Fenerbahçe Ülker oyunun kontrolünü ele geçirerek periyodu 64-63 üstün tamamladı. Maçın son periyodunda Erdemirspor, Nusret'in 3 sayılık basketiyle yeniden öne geçti ve skoru 66-64'e taşıdı. Fenerbahçe Ülker, Oğuz'un 2 sayılık basketiyle skora dengeyi getirdi. Son periyodun ilk 3,5 dakikası karşılıklı top kayıplarıyla geçildi. Henderson ve Marshall'la üst üste sayılar bulan Erdemirspor aradaki farkı 6 sayıya yükseltti. Erdemirspor Henderson'ın 2 sayılık atışında başarılı olamayınca Fenerbahçe Ülker Oğuz'un iki ucunda attığı basketlerle aradaki farkı 4 sayıya çekti. Son periyotta da üstünlüğünü koruyan Fenerbahçe Ülker salondan da 83-78 galip ayrılan taraf oldu.